Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size İspanya'da Sevilla şehrinden sesleniyorum. Şişemiz açıldı ama monoloğumuz ne kadar başlayabilecek, ne kadar devam edecek bilmiyorum. Çünkü bu kadar güzel bir şehirde, şöyle göstereyim manzaramız. Güzel bir manzaralı, güzel bir yerdeyim. Güzel şeylerden bahsetmek isterdim ama maalesef ülkemizde olan bazı gelişmeler bizi yeterince fazlasıyla üzdü ve hala da üzmeye devam ediyor. Bu konuda söyleyebileceğim en net şey Fatih Altaylı'nın tutuklanması oldu. Yani nereye kadar, kaç kişi daha tutuklanacak böyle? En ufak bir şeyde kraldan fazla kralcıların devreye girmesiyle hemen apar topar işini yapan birisinin ve şu anda Türkiye'de çatır çatır doğruları doğru bir şekilde ve kimseye hakaret etmeden, kimseyi kırmadan, tabii ki doğruları söyleyince bazıları doğruyu duymaktan kırılabilir ama kendisinin bir art niyetle kimseyi kırmadığını, kırmak istemeden iş yaptığını çok rahat hepimiz görüyoruz. Ama sırf bazılarının işine gelmiyor diye bu şekilde apar topar tutuklanması, apar topar içeriye alınması, bu siyasi bir şey değil. Bu artık bambaşka bir noktaya gitmiş durumda bu iş. Sonu nereye varacak hiç bilmiyorum ama madem ki kendisi şu anda yorumlayamıyor, çok güzel bir şekilde ekibimdeki arkadaşlar çok güzel bir video paylaştılar. Madem ki kendisi şu anda yorumlayamıyor, biz de kendisine destek olacağız. Monoloğumuz burada bitti. Böyle duracağız. Çünkü sözün bittiği yerdeyiz.
Şişemiz bitti arkadaşlar. Sessizliğimiz biter.